ANTALYA'DA boşanmalar artarken doğumlar azaldı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayımlanan Aralık ayı Türkiye İl Sunumu verilerine göre Antalya'da doğum hızı gerilerken bebek ölüm oranı Türkiye ortalamasının altında kaldı. Ne var ki boşanma oranları yükselişe geçti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2021-2024 dönemini kapsayan güncel istatistikleri Antalya'da doğum, bebek ölümü, evlenme ve boşanma eğilimlerinde dikkat çekici değişimleri ortaya koydu. Veriler özellikle Antalya'da demografik yapının hızlı bir dönüşüm geçirdiğini de gösterdi. 2024 verilerine göre Antalya'da ortalama ilk evlenme yaşı erkeklerde 28,9, kadınlarda ise 26,2 olarak açıklandı. TÜİK'in 2021-2024 dönemini kapsayan verileri Antalya'da doğurganlığın azaldığını, evlilik yaşının ise yükseldiğini, boşanma oranlarının ise arttığını ortaya koydu. Bölge genelinde ise Burdur ve Isparta'da doğum ve evlenme hızlarının Antalya gerisinde kaldığı istatistiklerden görüldü. TÜİK verilerine göre Antalya'da kaba boşanma hızı 2021 ve 2022 yıllarında binde 3,04 olarak ölçülürken 2023'te binde 2,97'ye geriledi. 2024'te ise kaba boşanma hızı binde 3,29'a yükseldi. Türkiye genelinde aynı dönemde boşanma hızı binde 2,19 olarak ölçülürken 2024 yılında kaba evlenme hızı Antalya'da binde 7,1 olarak ölçüldü. Türkiye genelinde ise bu oran binde 6,6 olarak kayıtlara geçti.